Gençler, çocuklar. Ee, şimdi size bir oyuncak tanıtımıyla geldim. Ee, şimdi bu da belki görmüşsünüzdür oyuncakçılarda böyle Hot Wheels'in Monster Truck'ları için e, akrobasi tekerleği oyun seti. Ee, biz bunu alalı yaklaşık bir sene olmuştur. Ee, bu tabii oğlum için aldım. Oğlum Yiğit. Ee, o çok seviyor. Ee, yani biz bundan çok memnun kaldık. Çok severek oynadı Yiğit. Oynuyor hala. Çok güzel bence. Tavsiye ediyorum. Ee, şimdi bunu mesela normalde bunu açacağız tabii, kocaman olacak. Ee, oyun dışında mesela oynamadığı zaman içine koyup e, bu şekilde e, kapatabiliyoruz. Çok yer kaplamıyor. O açıdan da iyi bence. Ee, onun yanında tabii e, hediyesi Tiger Shark'tı. Yanında bir tane de küçük bir Hotwheels araba vermişti. Tiger Shark vardı bir de hediye olarak. Ee, açalım bakalım nasıl. Şimdi böyle açılımı da kolay. Yanlarda böyle şu şekilde klipsleri var. Buradan açıyoruz. Bunu böyle açmadan da böyle çevirebilirsiniz. Ee, şu şekilde açtık. Böyle. Bunu da yana koyalım. Ee, bu arada bunu da kullanacağız. Şimdi bakalım. Bunu bu şekilde kaldırıyoruz. Gördüğünüz üzere bu da e, alev çemberi. Bakın alev alev yanıyor, <laughs> görüyorsunuz. Şöyle bunu e, bu tarafa alıyorum ben. Çünkü e, buradan ara, arabayı bu taraftan fırlatacağız bitince. E, buraya gelecek. Buraya geldiğinde de e, ne kadar güzel fırlatıldıysa mesela şu an <laughs> çok iyi bir şey, çok iyi bir şekilde fırlamadıysa böyle bir işaretle karşılaşacaksınız. E, ama böyle fırlatıyoruz mesela ama güzel yerleştiyse bu şekilde çok iyi. Bakın bu da, bu da. Bu da bu şekilde kafasına evet araba çarpmış gibi. Böyle değişik şeyler çıkacak. Şimdi biz devam edelim bakalım. Şimdi bu böyle. Sırada bu var. Bunu takıyoruz. Bunu taktık. Biraz ilerletelim yine görmeniz açısından. Ondan sonra şunu takıyoruz buraya. Bunlar çok böyle kolay takılıyor. Hiç zorlanmıyorsunuz. Bunu da taktık. Şimdi bakalım şöyle yandan göstereyim ben size. Ee, şöyle bir gördüğünüz gibi bir de ateş çemberini de koyacağız. Şöyle o da böyle ortada duruyor.
Yani şu şekilde şöyle yandan göstereyim. Şöyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, onun dışında ateş çemberi normalde e, bununla birlikte şunları da vermişti. Göstereyim ben. Bunları da verdi. Biz bunlar ne dedik böyle biraz şöyle çevireyim. Bunlar ne işe yarıyor falan dedik ama bak istiyorsanız şöyle takabiliyorsunuz. Yani dur böyle takmak değil de biz bunları evet bu şekilde miydi? Böyle sıralamıştık da yani böyle hani buna da çarpıp bunları deviriyor gibi sıralamıştık. Şimdi arabamızı buraya koyduk. Gördüğünüz gibi Monster Truck arabamızı. Şimdi bakalım nereye yapılacak. Şöyle bir göstereyim ben bittiği yere. Bakalım ben şimdi böyle elimle vuruyorum. Aa, arabalara takıldı kaldı. Normalde kalmıyordu aslında. Bir daha deneyelim. Arabalar şöyle dursun. Yani arabaları biz çok kullanmıyoruz aslında. Belki farklı kullanan da vardır. Hadi arabaları çıkaralım bakalım. Bakalım güzel bir e, atış yapacak mıyız bu sefer? Şöyle bakalım. Evet, ben bitişine bakıyorum ve hızlı bir atış yapıyorum ve sonuç gördüğünüz gibi biraz kötü düştüğü için bize bu şekilde <laughs> işaret verdi. Evet. Bakalım. Şimdi tekrar atıyoruz. Bu arada böyle açıkken de göstereyim size nasıl oluyor. Şöyle tam bitim böyle bayağı aslında böyle açık olduğu zaman bayağı bir yer kaplıyor. Şu şekilde yandan da. Şimdi devam edelim. Mesela attığımız zaman şurası. Şimdi bu araba buraya geliyor. Buraya normalde bakın burası böyle açılıyor. Burası normalde böyle kapalı olacak. Bu araba geldiği zaman buraya çarpıyor. Şurası da kalkıyor, bunu fırlatıyor. Bakın şöyle yapalım azıcık. Gördünüz mü? Bakın. Şura hemen kalktı. Şimdi tabii bunu hızlı darbe yapalım. Bakalım bu sefer iyi bir puan alabilecek miyiz? Öbürünü beğenmemişti atışımızı. Evet, Tiger şarkımızı koyduk. Bakalım. Tiger şarkımızı tekrar koyduk. Ve yine beğenmedi. Zaten gördüğünüz gibi yana geldi. Allah Allah. Bakalım. Yine kapatıyoruz burasını bu şekilde. Yine deneyelim bakalım. Evet, bu sefer iyi olacak inanıyorum. Şöyle bekliyorum hatta.
Evet, bakın bu sefer gördüğünüz gibi şaşırdı ve üstelik kafasını şişirdik. Bakın güzel dedi yani, beğendi. Ama daha iyi diyebilir tabii, öbür işaret. Daha iyi olabilir. Şimdi mesela bizde farklıları da var. Mesela şöyle Bone Shaker'ımız da var. Bone Shaker'la deneyelim isterseniz. Bone Shaker ne kadar gidecekmiş bakalım. Bakın Bone Shaker maalesef dışarıya gitmeyi tercih etti. Olmadı yani. Bone Shaker'ı da koyduk böyle. Şöyle bir de elim başarılı olacak mı? Jipimizi buraya koyduk yine yerine. Ve bakıyoruz gideceği yere. Evet. Bakalım bu sefer sizce jip sonuca ulaşabilecek mi? Bu sefer böyle şimdi hem bir elimle telefon tuttuğum için belki tam güzel vuramıyorumdur. Oh, maalesef jipte sonuç yine hüsran. Beğenmedim. Jipimizi de koyduk buraya. Bakın sırada bakalım ne var. Evet. Ee, sırada bu. Ay, bunun ismi neydi? Unuttum bir dakika. Ha, Gangster. Sırada Gangster. Evet, Gangster'dan umutluyum ben aslında. Gangster bence gider. Oo, Gangster da başaramadı çok. Evet. Gördüğünüz üzere ne, ne diyeceğini bilemedi yani. Bunu da koyduk. Evet. Gangster'ımız da. Ve sırada e, Pirana'ya ne dersiniz? Bu da Pirana'mız. Pirana'yı deniyoruz. Bakalım Pirana'dan umutlu muyuz acaba? Bu Pirana. Evet, Pirana da yani aslında böyle yarısı dışarıda kaldı. O da karar veremedi yine. Bu da olmadı yani kısaca arkadaşlar, bakalım. Şimdi Pirana'mızı da koyduk yerine. Bir tanesi başarılı olamadı henüz. Ve bakalım bunu deneyelim. Bunun ismini bulamadım ama buna biz, oğlum buna Pembe Panter diyor. Onun ismiyle devam edelim bakalım. Bakın şurada şuraya böyle şuraya böyle pat diye vuruyorum. Güzel atışlar yapamadık. Ee, son bir defa daha denemek istiyorum bakalım. Hmm, bu Tiger Shark. Hadi bakalım Tiger Shark. Evet, güzel bir atış istiyorum senden. Evet bakalım Tiger Shark hadi. Ve şöyle bakalım yine. Olmadı. Aslında bir elimle telefonu tutuyorum, acaba ondan mı? Bu kadar kötü. Bir dakika, bir daha deniyoruz. Ay yok, yine olmadı. Bak, bak bana yine böyle dedi. <laughs> Neyse, bir de bu arada bunlar şimdi Monster Truck için üretilmiş böyle set, e, bu pist. E, ama mesela şu şekilde de olabilir. Bakın Bone Shaker'ın minik yavrusu.
Ee, mesela buraya bir tane koyuyorsunuz. İki kişi böyle yarıştırabiliyorsunuz. Yanında bir de şöyle bir tane daha küçük Hotwheels araba koyayım. Bakın bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. İki arabayı koyup mesela iki kişi oynuyorsunuz, yarıştırabiliyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Evet, biri girdi gördüğünüz gibi. Bone Shaker. Bir tanesi de çok uzağa gitti. Yani iki türlü de kullanılabiliyor. İster bu Monster Truck'la oynayın ya da küçük küçük Hotwheels arabalarınızla da oynayabiliyorsunuz. Şimdi birlikte toplayalım bakalım. Toplaması da kolay mı oluyor? Size onu da göstereceğim. Öncelikle şunu çıkardım. Ee, buradan da bunu çıkardım. Bu zaten şu parçası göstereceğim size. İçine konmuyor zaten. Bu dışta kalıyor. Şu fırlatan. Şöyle elimizde şöyle vuruyoruz ya. Şöyle vuruyoruz. Bakın arabayı fırlatıyor. Bu da kaldı. Bunu içine koyacağız tabii. Şimdi bunu da buradan ayırıyoruz yine kapatırken. Bu zaten kapağıydı. Şimdi geldik buraya. Öncelikle bunu kapatıyoruz. Bu biraz böyle zorlanıyor. Hani ay kırılır mı falan diyoruz ama hayır. Ses çıkarıyor bayağı da. Şöyle kapattık. Araya şunu koyuyoruz. Bu arada şunları da içine atabiliyorsunuz. Biz atmıyoruz ama bunları biz pek kullanmadık. Şöyle kapattık. Tiger Shark'ı koymuyoruz. O ayrı tutuyoruz onu. Şöyle yanlarda zaten bakın şöyle şeyleri var bunların. Bir yerleştirirken şöyle bakalım. Evet. Böyle. Sonra, sonra da buraları bu şekilde bakın. Şöyle burayı da bu şekilde kapattık. Bir de buna güzel bir tutma yeri de yapmışlar. Bakın. Şöyle kaldırıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Güzel bir oyuncak. Evet, bu videomuz burada bitti. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.